Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği adına Yönetim Kurulu Başkanı Ayten Eren yaptığı yazılı basın açıklamasında altyapı çalışmalarında Edirne Belediyesi'nin yanında olduklarını açıkladı. Eren, bundan 6 yıl önce Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği, Edirne Tabipler Odası ve Makine Mühendisleri Odası'nın katılımıyla bir su sempozyumu gerçekleştirdiklerini belirterek burada artık çeşme suyu içmek istediklerini dile getirdiklerini, bunun için de altyapının büyük sorun oluşturduğunu ifade etti. Altyapı çalışmalarına başlanması halinde belediye başkanına kendilerini yalnız bırakmayacaklarına dair söz verdiklerini belirten Ayten Eren açıklamasında şunları kaydetti. Kentimizin yıllardır ertelenmiş, halı altına süpürülmüş bu birincil öncelikli sorunu artık toplum sağlığını tehdit eden bir hal almıştı. Nihayet çalışmalar başladı ve Edirne'nin en önemli meselesine neşter vuruldu. Bu sorunun çözümünde emek sarf eden, destek veren tüm kişi ve kurumlara bizler Edirne halkı adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu süreçte yaşanan sıkıntıların işin gereği olduğunu biliyoruz. Evet, yollarımız kazılacak, toz toprak içinde kalacağız. Bazı günler suyumuz kesilecek. Belki altyapı sonrası süreçte yolların yeniden yapımı esnasında da uzun bir süre sıkıntılı günler yaşayacağız. Ama biliyoruz ki sonrasında her şey çok güzel olacak. Edirne halkı doğru yapılan işlere tam destek verecektir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği olarak altyapı çalışmalarında emeği olan herkese kolaylıklar diliyoruz. Biliyoruz ki artık çeşmeden su içebileceğiz dedi.